Datça Fest'teyiz. Datça Moto Fest'teyiz. Kalabalık, hınca hınç devam ediyor. Umarım bizimkiler yer sıkıntısı sıkıntı olmaz. G S C'lere vermişler abi bizim yeri. Her taraf motor. Sintergom açık mı? Ses gelmiyor mu oğlum? Sakin kullanırken gene sportta kullan ama çok aşırı viraj yaparken de sporta çek, oradan iki, üç, dört sürekli elli olsun. Mesela ben şu çok dar virajlara iki ile dönüyorum. Bazen üçte dönmeye çalışınca fazla geliyor. Gaz açamıyorum. Yüksek hızla geliyor. Akıyor motor ya. Adam yol verdi. Şu an sakin sürerken mesela dörtte dönebiliyorum buraya. Çok rahat, hiç şeyim yok ama spor sürüş yaparken devir lazım. Bu ne lan böyle? Felsefe sola mı?
Bak soldan gidiyor.
Şeye gidiyor. Bu yol da Datça'ya gidiyor bu yol.
Aynen aynen döneceğiz.
Soldan geç. Soldan geç. Aa dayı girdi.
Geçeyim mi?
Dayı bekle bekle. Bekle. Abi. Dayı var, dik geliyorum ben.
Tanıdık mı?
Tanıdık. Çay içelim mi?
Olur. Ha, buraya bırakalım.
Dönelim buraya. Ben geliyorum. Dönelim gelelim. Solundayım. Şöyle gir şuraya. Ya gölgeye bırak, gel şöyle. Siz az mı, siz az mı yakıyorsunuz? Abi ben de sattıracağım çocuğu, az kaldı. Bu köyün ismi neydi? Yazı'ydı. Yazı'dayız.
Phone connected.
Bu zincir yağlayıcıyı kapatmamız lazım. Çok durup kalkıyoruz habire yağlıyor. Kendi kendimiz top.
One group member connected.
Zincir çok yağlandı. Burada sürekli şöyle bir kamyonlar geçiyor burası. Biz geldiğimizden beri. Kardeşim dedim ben sana sıkıntı olmasın diye. Afrika olsaydı dönerdim işte. Bir dönme sıkıntısı var motorun da. Soldan herhalde sefer değil mi?
Dur öyle.
Sağ küçük. Hayır anlamadım. Tam Darboğaz'da bir dünya kahve var. Arabalar orada duruyor. Orada malzeme indiriyor ya. Telefon cebimde. Datça Yazı Muhtarlığı Mahallesi. Mahalle Muhtarlığı. Tatil köyü gibi burası ya. Emekli işte.
Aynen.
Ama içeride kalmasının avantajları var. Çok işte böyle villadır şeydir meydir yapılmamış ama biraz çukurda kalıyor herhalde, ondan sıcak. Baksana sağa sola.
Evet. Ben yine de burada şey oldu ya. Bir bahar havasında oldu.
Teyzem gözler görmüyor herhalde. Sesi duydu bak orada bekliyor. Vay yavrum vay.
Burada çirkin.
Vay yavrum vay. İşte bu viraj kör viraj. Tepe viraj. Kötü viraj. Çevir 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 şu Trumpçılar, Dominarcılar, Hondacılar. Kiridos muydu burası?
Evet,
Knidos. Taşlar başladı zaten baksana.
Yani daralıyor yol. Çok uzağa gitmesek bile mesela kulüp olarak şu geçenki Ermenek gezisi gibi şurada üç günlük gezi yapsak, kamp atacaksın, dolaşacaksın, geleceksin, yol yapacaksın. Yol ağırlıklı olacak ama buraları görmem lazım yani.
Bunun solu Akdeniz'miş, sağı Ege'ymiş.
Bölen yer burası mıymış?
İşte öyle bir yermiş burası.
Çalışmalar devam ediyor herhalde hala. Çok motor var burada ya. Otoba bunlar da o
Biz gelmişken herhalde buraya geliverelim dediler, ne yaptılarsa.
Connection lost. Route connection lost.
Sıkıntılı köye hoş geldiniz dedik. Sıkıntı bir nokta bir. Bisikletçiler. Oo, ben ben benim benim. Allah kolaylık versin. Zor iş bu sıcakta bisiklet pedallamak. Zamanında ben de çok pedallamışlığım var.